Merhaba, Doçent Doktor Cenk Kılıç. Sizlere Format Plus ürünümüzün içerisinde bulunan fındık yağından bahsedeceğim. B bir, B iki, B altı ve E vitaminleri içerir. Vitamin ve mineral içeriği sayesinde damar sertleşmesini ve daralmasını engelleyerek kalbi korur. Yüksek miktarda E vitamini içerdiği için al yuvarların parçalanmasını engeller. Kansızlığa karşı koruyucu etki yapar. Kolajen üretimini artırmaya yardımcı olur. Cildi nemlendirir, cilt üzerinde sıkılaştırıcı bir etkisi vardır. Yara izlerini azaltmaya yardımcı olur. Cilt üzerindeki çizgilerin görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Güneşin cilt üzerinde oluşturduğu hasara karşı koruma sağlar. Kemik erimesine karşı etkilidir, kemik ve eklem ağrılarını azaltabilir. Yüksek oranda kalsiyum içerdiğinden çocukların özellikle kemik ve diş gelişimine katkı sağlar. Bayanlarda menopoz sonrası kemik erimesini önler. Hücreden doku ve organlara kadar tüm vücut yapılarında yaşlanmaya karşı doğal savunma oluşturur. Kısırlığa karşı etkilidir, cinsel gücü ve sperm sayısını arttırır.